Dostlarım bakın bir şey göstereceğim size. Bizim ev yukarıda. Bakın koyunlar orada. Bakın çavuş da yanlarında. Yani koyunlara eskortluk ediyor. Çavuş! Gel. Bu köpeğin huyunu çok seviyorum dostlarım. Çavuş benim öğretmenim. Yani bu köpekten ben öğreniyorum. Nasıl böyle? Ya çünkü ben daha önce biliyorsunuz Avustralya'dayken hep böyle Pitbull, Americanbully bunlara meram çoktu. Yine meram var ama maalesef Türkiye şartlarına dostlarım başım ağrısını istemiyorum. Zaten çoğu insan fırsat bekliyor. Yani birçok kişi de o ne ya, bir ses geldi orada. Neyse. O yüzden dostlarım o ırklardan uzak duruyorum ve Kangal'ı da gerçekten e, sevdim dostlarım. Acayip sevdim. Çok farklı hayvanlar. O yüzden ben bu bir de kendi değerimiz, yani milli değerimiz olduğu için millet köpeklerine hep sahip çıkıyor. Bakıyorum başka ülkeler kendi ırklarına sahip çıkıyor. O yüzden ben de kangalları aşık oldum dostlarım. Değişik hayvanlar. Ve böyle bakıyorsunuz mazlum görünüyorlar. Ama aslında şeyler. Şu çavuş mesela baktığınızda şöyle sıradan bir köpek gibi geliyordur birçoğunuza. Ama dostlarım bu köpek acayip manyak bir köpek. Yani onu yaşayan bilir. O yüzden bir de çavuş da yaşını geçti, büyüyor. İyice oturuyor şeyi, karakteri, fiziği. Daha bu köpeğin fiziği çok değişecek dostlarım, göreceksiniz. Tipi falan daha da güzelleşecek. Şöyle bir iki yıl geçsin. Bu arada koyunlar şu yukarıya çıktı. Çavuş! Ne haber dostum? Nerede koyunlar? Aferin sana, koyunları bırakmıyorsun. Gel, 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 gel. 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 Ne? Gel, gel, gel. Gel. Bu arada kangal kuzularını da saldım. Gel.
Karabaş gel. Gel. Koyunların yine birkaç evde. Birkaçı da burada. Gel. Karabaş. Me. Gel. Gel gel gel. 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 Me. Gel gel gel. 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 Gelmiyor adiler. Şimdi bunlar heyecanla dışarı çıktılar. Otlanıyorlar. Gel. Yalnız bu yolu bugün keşfettim. Daha önce görmemiştim. Dostlar buralarda hiç ev mev yok. Komple orman. Lan kangal kuzusuna bak. E, dört tanesi evde. Yani iki kuzu var kangal evde. İki tane merinos var. Şu en önde giden kara kafalı lider. Hepsi onu takip ediyor. Çavuş döndür onu hadi. Lan çavuş. O dönse hepsi dönecek. Hadi dön dön. Geç. Geç. Git. Burayı keşfettiğim iyi oldu ya. En azından bir nokta daha var. Aslında şöyle baktığınız zaman keçiye daha uygun bir alan. Ama dostlarım keçi de başa bela. Ama ilerleyen zaman düzenimi oturttuktan sonra belki iki tane keçi alırım. Bu kardeşlerin aralarına ekleriz. Keçi hem bunları yönlendiriyor, teşvik ediyor yani.
Vay be. Dostlarım o değil de şeye mutluyum. Çavuş kendi görevini yapıyor ya, hani bir sadece zincirde bağlı olmadığı için o beni mutlu ediyor. Çünkü bu köpekler sürü köpeği. Pardon, sürü diyorum, sürü koruma köpeği. O yüzden ne oluyor? Bu şekilde içgüdüleri ölmüyor. Gerçi hiçbir zaman ölmedi de çavuşun sürü yokken de. Ama şimdi en azından görevini yapıyor, biliyor. O yüzden ben mutluyum, o da mutlu. Değil mi çavuş? Gel gel. Vay çavuşum vay. Aslan oğlum gel gel. Fazla da üstüne gitmiyorum. Yavaştan gidiyorum ki. Hani rahat olsun koyunlarda. İyice otlansınlar. O otları filan yesinler. O kenarda böyle yeşil yeşil dallar var. Onlar yiyorlar. Bak bak bak. Dostlar bakın çavuş en önden gidiyor. İyi bak, koyunlar da o tarafa gitti. Yani bizim eve doğru gidiyorlar. Aşağı dönseler aşağı köye gidecekler. Çavuş. Aslan oğlum ya. Süper ya. Dostlarım köpek böyle görevini yaptıkça mutlu oluyorum ya. Bir de en güzeli siz sürünün başında yokken sürüyü bırakmaması ve aynı anda da e, anka kızağında, bakın evde kızağında köpek var. O yüzden işte benim için büyük bir şey. Gel. Hadi gençler hadi. Huhi. Bir çoban sesi çıkarayım da çoban sesi duyun. <laughs> Nasıl yapıyorlar ya? Yapıyor bak, böyle bağırıyor. Komiğime gidiyor dostlarım ya. Bazıları da şöyle bir ses çıkartıyor. Böyle bir tuhaf tuhaf sesler çıkartıyor. Ben mesela Avustralya'da çok koyun otlatan... Gerçi orada koyun kimse otlatmıyor. Adamın e, yüz bin dönüm arazisi var. Oraya salıyorlar dostlarım. Komple arazi telle çevrili, ne başında çoban var ne bir şey. O şekilde bir de büyük gölet sular kazıyorlar. Ben daha Avustralya'da böyle koyun otlatan görmedim. Ama Türkiye'de mesela baktığımda mesela çobanlar tuhaf tuhaf sesler çıkartıyor. Bağırıyor. Hey diyor, bir şey diyor. Lan kangal kuzusu.
Bunlar da bilerek iki iki çıkarttım ki eğer dört kardeşi bırakınca dostlarım şey yapıyorlar. Ee, iki tanesi mesela dördü yan yana oluyor ya, o zaman ne oluyor? Sürüden ayrılıyorlar, dördü bir takılıyor. Ama bu şekilde iki tanesi bu sürüyü takip ediyor. Diğerlerini. Zaten bunlar genç, hemen yoruluyor. Genelde ben bunu mesela düzenli her gün yapıyorum ama videoya çekmiyorum ama böyle böyle e, haftada iki üç kere çekeceğim. E, genelde çavuşla gidiyorum. Aslında çavuşun yanına büyük de bir dişi lazım. Böyle hani çünkü tek başına olmaz dostum. Sürüde bir tane köpek bir hiç. Kim ne derse desin bu kangalların iki tane olması lazım minimum. Bir dişi bir erkek. Ya da iki dişi bir erkek. Hatta iki erkek iki dişi. Niye? Bunlar birbirinden, bunlar da doğadaki kurtlar gibi takım olarak çalışıyor. Yani tek başına bir şey yapamaz dostlarım. Mesela şu an burada hırçın olsaydı çavuş hırçından güç alacaktı her zaman. Ve hırçın da her zaman çavuşa destek yapıyor. Bakın burada odun kesmişler. Aslan çavuş ya. Evde dişi köpek kızan da hala sürünün peşinde. Adam adam. Bakın çoban bağırıyor. Başka bir yerde de daha koyun otlatıyorlar. Bizim tabii sürümüz küçük dostlarım. Küçük bir sürü, hobi sürüsü bu. Ticari değil. Aslında şöyle bir elli koyun olacak. Daha güzel olur. Belki bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda düzen oturunca yapabilirim. elli sürü. Bahçe sulamasını da açtım. Bakın sulanıyor bahçe. Hadi gençler, içeri girme saatiniz geldi. Bak bak çavuş orada bekliyor. Hay aslan oğlum. Haydi çavuş. Gel gel gel. Nasıl bak? <laughs> Komedi ya. Dostlarım çobanların yanına kursa gideceğim. Nasıl bağırıyorsunuz diye. Vaha yapıyor. Gel gel gel.
Woo! Gel. Çoban kardeş, çoban kardeş. Sen bir çoban kardeşsin. Bakın bu kardo da evde. Gel, bunları içeri alalım yeter. Gel, gel, gel. Oo, bahçede süper sulanıyor. Şimdi kuzumuz var hasta, ona bir antibiyotik yapacağız. İnşallah iyi olacak. Gelin gençler, gelin. Gel, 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 gel. Hadi. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, Mambo gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Hadi gençler, hadi, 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 hadi. Haydi gençler. Süper. Kardeşlerin hepsi girdi. Gel, gel. Şimdi kapımızı kapatalım. Tabii bir tanesi dışarıda hala. Önemli değil. Bunlar burada olduğu sürece ama bırak. Bu kardeşler içeride olduğu sürece o hiçbir yere gitmez. Şimdi kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yukarıda var bir tane dokuz. Dışarıdaki on. Bak bak bak. Mambo'ya bak. Dostlar burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.